Manisa'da Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında sahne alan Serdar Ortaç beklenmedik bir protestoyla karşılaştı. Ortaç daha ilk şarkısında izleyenler tarafından protesto edildi. Bu sırada atılan bir taş ünlü şarkıcının dansçısının kafasına isabet etti. Dansçı ekip arkadaşlarıyla sahneyi terk etti. Serdar Ortaç ise konserine devam etti. Bir süre sonra sahneye taş, şişe ve yumurta yağmaya başladı. Bunun üzerine Ortaç da sahneyi terk etti.
Arkadaşlar bir beş dakika ayrılacağız çünkü öküz gibi taşlar geliyor. O yüzden Cumhuriyetimizin doksanıncı yılında taş yağmuruyla sizlere bir dakika veda ediyorum.
Serdar Ortaç'ın ayrılmasının ardından bir grup ellerinde Ahmet Kaya posterleriyle slogan atmaya başladı. Ardından arbede çıktı. Polis sloganlar atan gruba müdahalede bulunurken çok sayıda kişi gözaltına alındı.